Hey yo millet, ne haber abi, keyifler nasıl? Oğlum bugün çok enerjik uyanmıştım lan. Tam böyle dedim ki bugün hayatımı değiştireceğim. Çok farklı şeyler olacak hayatımda demiştim. Her videonun girişi de bu zaten. Sonra sosyal medyaya daldım. Birkaç TikTok videosu izledim ve beynimi zehirledim. Ne oldu bugün, ne olmuş olabilir? Bugün TikTok'ta ne karşıma gelmiş olabilir? Tam da tahmin ettiğin gibi kanka. Tesettürlü bir ablamız var. Kendisini tamamıyla bilgiye adamış. TikTok'ta insanlara bilgi vermek için, onları geliştirebilmek için harika içerikler üretiyor. O içeriklerin içine bir dalmak ister misiniz?
Bir mecalim var. Her kime? İstanbul'un kestanesi. Ee? Bir kilodur bir tanesi. Ee? Aman bir Rabia var. Ee? TikTok'un bir tanesi. Açın bütün yolları güzelim geliyor. TikTok'u yerinden sallıyor. Kaşı gözü güzel, ağzı güzel. TikTok'un kraliçesi geliyor. Açın bütün yolları.
Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ve amına kodum.
Özür dilerim usta, özür dilerim. Eminim dalmak istemezdin. Aman bir Rabia var. Twerk'ün bir tanesi. Kopun bakalım. Peki abi bunu izledik. Ee, oso size ne anlatmak istiyor? Bunu merak ediyorsunuzdur. Tam olarak size anlatmak istediğim şey şu. Ya bu insanlar neden dini böyle zehirliyorlar? İnsanlara kötü gösteriyorlar. Ya canım kardeşim benim. Bak senin özgürlüğün kimsenin umurunda değil. İstediğin kadar içerik üretebilirsin. Senin kalçan senin için bir malzeme sayılabilir. Bu konu için tamamıyla sana saygı duyuyorum. Söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Ama neden kafanda eşarp? Neden? Neden yapıyorsun bunu? Ya bak arkadaşlar beni yanlış anlamayın. Şimdi şöyle düşünelim. Tatildeki bir kadını düşünelim. Üzerinde bikini var ve Kur'an-ı Kerim okuyor. Canlı yayında, herhangi bir sosyal medya organında. Tam olarak böyle bir şey yaşandığı zaman alabileceği linçi düşünebiliyor musunuz? Resmen sosyal medyada bunu yapan kişiyi yok ederler. Ama bu kadın geliyor, kafasında türbanı var, bir şekilde twerk atıyor. İnsanların cinsel dürtülerini oynayarak takipçi kazanıp para yapıyor. O paraları da bir güzel yiyor. Bugün şunu da fark ettim aslında. Umarım bu söyleyeceğim şeyden dolayı pişman olmam. Ama TikTok kullanıcısı sanki bir tık zeki olmaya başladı. Yani bu kadının yorumlarını okuduğum zaman insanlar bununla da dalga geçmeye başlamışlar. Gayet eğlenmişler. Onların da canları sağ olsun. Şimdi sen sadece bu olayın twerk'le bittiğini zannediyorsun. Hayır, devamı var. İzledikçe beynin havaya uçmaya başlayacak. Kendini buna hazırla.
Ruh gibi varlığın yokluğuna sevgili. Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan.
<laughs> Ya şöyle bir durum var. Bak bunu izleyen hiçbir Türk bu videoyu normal bir şekilde algılamayacak. Sen masumane bir fikirde çeksen bile bütün Türkler ona çok farklı bir gözle bakacak. Ama ben senin masumane bir kafa yapısında bu videoyu çektiğini de düşünmüyorum. Çok net. Arkadaşlar buradan ne anlıyorsunuz? Ne çıkarıyorsunuz? Bu güzel ablamız insanların cinsel dürtülerine oynuyor ve gerçekten bu şekilde ironik paralar kazanıyorlar. Kafamın uçmasına az kaldı. Din, kalça ve twerk. Bu üçlünün Türkiye'de getirisi çok büyük arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de yaşıyorsunuz. Artık bu cinsel açlık bitsin ve bu tür gereksiz insanlar TikTok'ta, herhangi bir sosyal mecrada ünlü olmasınlar. Devam edelim.
Maşallah. Karpuz yemin ederim yeni toplanmış karpuz.
Manyak.
Abi bu nedir lan? Abi yüz kana havuza atıyorum Esra'yı.
Lan bu video ya. Gerçekten bu videoya gelene kadar azıcık da olsa sakindim ya. Ya yayında kadın taciz edildi ve herkes bunu normal bir şekilde karşıladı. TikToker'lar nereye gidiyorsunuz? Durun artık, lütfen durun. Sosyal medya böyle bir yer olmasın. Yıllardır bunun için uğraşıyoruz ama yapacak bir şey yok. Tamamıyla çaresizlik. Dostlarım, beni bir TikToker izliyor mu zannetmiyorum. Ama izliyorsa lütfen bu tür insanlara prim vermeyin. Sosyal medya yükselmelerini engellememiz lazım. Bu tür insanlar çoğalırsa arkası gelecektir. Çünkü ortada bir para var. Bu tür yetenekler denir mi bilmiyorum ama bu tür fiziksel özelliklere sahip insanlar bu şeyi bir yetenek olarak algılayacaklar. Sosyal medyadan gelip bu şekilde para kazanacaklar. Paranın yüzü çok kötü. İnsanların bunun için yapamayacağı şey yok. Buna kesinlikle eminim ve sanırım iki bin yirmi beşte ben intihar ettikten sonra bu kadını klonlayacaklar ve bütün TikTok ele geçirilecek kadın tarafından. Ben böyle düşünüyorum. Videonun da sonuna geliyorum. Dostum, videoyu beğendiysen abone olup like atmayı unutma. Sonraki videolarda görüşürüz. Dikkat et kendine. Bay bay.